Yıldız Hanım, birlikte hazırlayalım bu salatayı, olur mu?
Öyle mi?
Doğrama işlemi tamam. Şimdi şöyle kaşıkları getirelim.
Her şeyini yaptınız zaten.
Buranın içerisine bir tane limon sıkacağız.
Evet.
Şimdi burada iki metot var. Yoğurt ve mayonez karışımlı da olabilir.
Evet.
Natürel sade de olabilir. Şimdi ben burada sade istedim ki içindeki yeşilliklerin ve renklerin böyle güzelliğini görebilelim.
Gerçekten çok güzel oldu. Rengarenk.
İçinde neler var? Salam var, közlenmiş kırmızı biber var, mısır var, turşu var, dereotu, maydanoz var.
Of.
Sevgili seyirciler, şimdi zeytinyağını veriyorum. Ege'den gelen o güzelim ülkemizin, Ege'nin incisi zeytinyağından şöyle verdik mi?
Bir de.
Verdik. Bir karıştıralım lütfen. Güzel. Bir de içerisine tuzunu da ekleyeyim. Siz devam edin karıştırmaya lütfen. Şöyle. Değirmenden kırıyorum.
<laughs> Çok güzelmiş.
Kırma tuz, kırma.
Aa.
Orijinal olsun. Tadı tuzu yerinde olsun.
<laughs> Olsun vallahi.
Herkesin ağzının tadı bozulmasın.
Aa, çok güzel oldu vallahi.
Şöyle.
Rengarenk.
Değirmenden de karabiber kırayım içerisine.
Oh.
Güzel. Ana yemek de az sonra geliyor.
Maşallah diyeceğim.
Tartoletler fırında.
Hmm.
Simit fırında. Güzel kokular var mutfağımızda.
Daha ne olsun durumu.
Efendim şimdi minik marulları da servis edeceğimiz sevgili seyirciler tabağımızın içerisine yanlara koyduk. Koyduktan sonra şimdi güzel büyük bir itina ile karıştırmış olan makarnalı salatamız servis tabağının içerisine alınıyor sevgili seyirciler. Bakın. Parçayı alalım. Kaç dakikamız var? Tamam. Tamam. Şimdi ben hemen bir fırındakileri getireyim öyleyse. Ondan sonra hemen şarkımızı alalım. Olur mu?
Almasan da olur.